Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars arkadaşlar e, Brawl Pass ödüllerini alacağız arkadaşlar, değil mi? Yanımda Ayşegül var. Merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Bir de arkadaşlar Berkay var.
Evet arkadaşlar, hemen varım.
Evet arkadaşlar, şimdi üç kişi açılım yapacağız. Sizlerle beraber bir otuz tane bir hesabımıza Brawl Pass malzemesi alacağız. Ödülleri alacağız. Bir de arkadaşlar ee, bir hesap daha kastı Ayşe, değil mi Ayşe?
Evet.
O hesapta da arkadaşlar yine Brawl Pass ödüllerini alacağız. Brawl Pass'in gördüğünüz gibi son on yedi saati var. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma geçtim. Yorumları da yorumu da burada koyacağım arkadaşlar. Yorumu da şu an görüyor olacaksınız ekranda. Yani birisi geçen videomda arkadaşlar Loki Chester'ı, yani Loki Chester gelmişti yine.
What will it be?
Loki Chester'ı alayım mı demiştim. Al demişti arkadaşlar ve ona da beğeniler gelmişti. O yüzden arkadaşlar Loki Chester'ı alacağım.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Sizlerle beraber videoda bekletiyordum. Ve Loki Chester'ımız arkadaşlar hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet.
Teamwork makes the dream work.
Nasıl Ayşe, beğendin mi? Evet, Loki Chester'ımızı da aldık arkadaşlar. Çok çok güzel bu arada skin. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar.
Surprise! Teamwork makes the dream work.
Loki Chester'ı hemen takıyorum.
Meow.
Şöyle en sevdiğim karakter kısmına da takalım.
Sorry, got caught up in the moment.
Kit artık gidebilirsin buradan.
Another satisfied customer.
Loki Chester daha güzel.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Daha iyi.
Şimdi arkadaşlar hızlıca devam ediyoruz. Daha bir sürü daha malzeme alacağız. O zaman ilk malzeme sizin için arkadaşlar, kendi hesabımda açacağım ilk star hediyemizi. Ender ve Ender. Evet arkadaşlar, normal şimdi daha fazla açacağımız için sorun yok. Şimdi arkadaşlar hemen hesabımı değiştirmem lazım. Belki buraları şu an sansürlü görüyor, görüyor olabilirsiniz. Şöyle hemen hangi hesabımıza vardır? Ragnar hesabında vardı arkadaşlar. Önce ona giriyoruz. Ve arkadaşlar belki çekiliş hesabımda gösterebilirim. Çekiliş yapacağım hesabı da burada detaylı görebilirsiniz belki videoda. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar sonuna kadar ve gör, görürsünüz arkadaşlar belki. O yüzden izlemeyi sonuna kadar unutmayın. Çok güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. O zaman Ayşe baş, başlayabilirsin. Olmadı. Ayşe hiçbir şey çıkaramadı yine. Hiçbir şey çıkaramadığı için bu sefer Berkay'la deneyeceğiz. Berkay izleyiciler için aç.
Tamam, açıyorum. Neyse.
Ah be, yine bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar biraz kötü gidiyoruz. Bu normal Brawl Pass ödülleri arkadaşlar.
Neyse işte.
Yani e, Brawl Pass açmadık. Normal Brawl Pass kastığınızda aldığınız ödüller arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şöyle ben hızlı bastım. Destansı. Aa! Destansı arkadaşlar, koala yok, Panda Nita'ymış. Koala şeydi değil mi? Bunun koala hali var mıydı?
Doğru doğru, ben onunla karıştırdım. Oo, Max'i oluyorum. Hangi hesabım? Ragnar değil mi?
Hı.
Evet. Aç Ayşe. Ayşe arkadaşlar hiçbir şey çıkaramıyor. Ayşe ne oldu sana?
Bilmiyorum ki sabah efsanevi çıkacak.
Sabah efsanevi çıkarmış arkadaşlar. Şimdi çıkaramıyor. Bir de arkadaşlar inşallah şu efekti kapatsam mı? Kapatayım mı efekti ya? Fazla ses geliyor sonra.
Tamam.
Olur.
Arkadaşlar efekti kapatacağım. Normalde kapatmayacaktım da şimdi bilemedim yani. Çok ses çıkıyor. Sonra bizim sesimiz belli olmuyor. O yüzden efekti kapatıyorum. İnşallah sorun olmaz. Aa, gizemli oldu. Berkay bas, efsanevi yap.
Hayır olmadı.
Ah be. Ayşe aç. Hadi Ayşe. Ayşe'ye güvendik, açtırdık.
<laughs> Ayşe'de.
Ayşe ama hiçbir şey çıkaramadın yine. Arkadaşlar Ayşe şanssız. Bakalım Ayşe niye açtın sen? Sen şanssızsın be.
Ben de ki
Neyse arkadaşlar ben açacağım. Ben bayağıdır açmıyorum. O Berat Berkay derken kendim açamadım. Yine ben bir şey çıkaramadım abi. Çıkmıyor. Bakın o kadar ödül var daha. Bakalım çıkacak mı yani? Bu böyle giderse çıkmayacak gibi. O zaman şu bildirimler de bir gelmese. Arkadaşlar birazcık hızlı açıyorum. Zaten çık çıkmıyor gördüğünüz gibi. Daha bir hesabımız daha var. Bu tarz videoların arkadaşlar devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Demeyi unuttum. Arkadaşlar bize olabildiğince destek vermeyi unutmazsanız seviniriz. Çünkü üç yüz abonede hem çekiliş yapacağız hem de beş yüz abonede de bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Yani bize destek ol- olabilmek için arkadaşlar hem abone olup hem videoyu beğenip hem de videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de açın ki yeni videolarımızdan ve çekilişten haberdar olun arkadaşlar. Çünkü çekiliş çok yakında olur gibime geliyor. Çünkü iki yüz on aboneyiz ve bayağı hızlı ilerliyoruz. Yani bazen bir bakıyorum on yirmi abone artıyoruz. O yüzden bence hemen şey yapabilirsiniz. Ee, nasıl iyidir? Hemen arkadaşlar ka- kanalın bildirimlerine abone olup açmayı unutmayın arkadaşlar. Berkay açıyor şu an. Birazcık hızlı açtık. Ben videoyu anlatırken Ayşe falan açtı. Şimdi ben bir daha bir açıyorum.
Mix.
Tamam Berkay bas bakayım, zaten ben açtım. Yok, süper ender oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Şimdi Berkay açacak sadece arkadaşlar. Berkay'ı da açtıralım, unutmayalım. Evet, olmadı yine destansı. Bu tarz arkadaşlar Brawl Pass ödüllerinde alma videoları gelecek. Ama destek vermeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çok emek harcıyoruz. Bunun karşılığını verin yeter ki. Biz her zaman böyle bu tarz videoları çekeriz ve Max'i aldık mı? Max'i bir alalım önce. Kaç karakterim oldu? Ona bakacağım. Aa, değiştir desem miydik? Yok, Max güzel güzel.
Şimdi ben Piper'ı seç diyorum. Zaten şu an şey yapmayacağım arkadaşlar. Önemli değil. kırk karakterim olmuş bu hesap. Bu hesabı da belki arkadaşlar bin abonede iki bin abonede bir çekilişle verme ihtimalim var. Biraz düşük ihtimal ama belki veririm arkadaşlar. Evet, hiçbir şey olmuyor ve Ayşe aç bakalım. Hiçbir şey çıkaramayacaksın kesin. Evet, ben nereden biliyorum arkadaşlar? Ayşe hiçbir şey çıkaramıyor. Berkay açsın şu ikisi.
Yok ya, hesap çok şanslı.
Tamam Ayşe açmak istiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar Ayşe bence çıkaramayacak. Normalde arkadaşlar biz bunu full ellilemek istiyorduk değil mi Berkay? Ama ellilenmiyormuş. Yani burada gördüğünüz gibi ellilenmediği için Brawl Pass özel şeylerimiz olmadığı için arkadaşlar ellileyemedik maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Bayağı e, sıkıntı yaşamamak için. Babalar hesabı nerede? Heh. Arkadaşlar fazla uzun olunca biliyorsunuz depolama alanı falan sorunu yaşıyoruz. Sonra al başınıza belayı falan derken çok sorun yaşıyoruz.
Bu.
Tamam açacağız Ayşe, bekle bir. Sakin. Şimdi arkadaşlar bir markete bakacağım iki dakika. Markette tamam bir şey yok. Şimdi Ayşe sen bize kupa yolunu da mı kastın?
Evet.
Evet, kupa yolunu da kasmış arkadaşlar. Spreyleri alıyoruz. Oo. Tamam. Çık kardeşim, hemen şöyle dört yüz otuz tane şeyimizi alalım bir. Kredimizi. Bunları da alalım arkadaşlar. Bunlar da güzel. Şöyle boğumuz da hayırlı uğurlu olsun bu hesabımıza. Bu hesapta arkadaşlar hangi hesapta hatırlamıyorum ama bu hesapta Sendil hesap olabilir. Değil mi? Sendili miydi?
Hı hı.
Brock alalım biz.
Aa.
Tamamdır. Brock'umuzu da aldık arkadaşlar. Brock'u da aldığımıza göre bakalım başka bir süper ender açıyoruz.
Sekiz.
sekiz bit alalım. Ya şunu arkadaşlar kapatıyorum. Farklı farklı şeyler gözükmesin diye arkadaşlar kapattım o bildirim kısmını. Tamam Ayşe sen de açacaksın. <laughs> Bir sessizlik oldu arkadaşlar. Ya ama Ayşe de her şeyi açmak istiyor arkadaşlar yani. Görmeniz lazım. Sanki bir şey çıkarıyor açmak istiyor ya. Açma kardeşim sen. Ayar oldum arkadaşlar Ayşe'ye ya. Aç bakayım. Çıkarman lazım bir şey. Aç. <laughs> Ama arkadaşlar Ayşe çok şanssız bu el ya. Yani şanssız ya. Bu on beşe kadar kim açtı bunu?
Ben bunu önceden açmıştım, sonra bir.
He sen doğru doğru. Abi birazcık açayım mı dedin? <laughs> İçinde etmiş.
Hayır hayır, önceden bir.
Neyse tamam. Destansı ve ben açtım arkadaşlar. Hadi bir skin gelsin var gelmedi. O zaman hemen şöyle ödüllerimizi topluyoruz. Hadi bakalım Ayşe.
Yine çıkmadı. Berkay aç, sen bir şeyler çıkarırsın. Berkay çok şanslı.
Ama
Cordelius videosu var, var ya arkadaşlar. Onu çıkaran kişi Berkay'dır arkadaşlar. Berkay'ın hesabında çıkmıştı. Onun videosunu kullanmıştık. Yani Berkay şanslı ama şu an niye şanslı değil onu çözemedim. Hadi bakalım, bir şey çıkaramamız lazım. Bak bir şey çıkarmamız şart değil mi Ayşe?
Evet.
Aç bakalım. Hiçbir şey çıkaramadım. Arkadaşlar ben tek açıyorum şimdi. Sağ, sol, sağ, sol. Sağ yaptım ve yok. Hiçbir taktik işe yaramıyor arkadaşlar. Gizemli yazdı. En fazla gizemli gördük. Aha.
Karakter çıktı.
Karakter çıktı da arkadaşlar. Bunu Rosa çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. Dur. Aha gizemli. Ayşe gizemli yaptın lan. Ya Ayşe ya. Ayşe ya. Oyuncu simgesi çıkarıyor ya. Oğlum yok, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Battık la, battık. Kastığımızla kaldık arkadaşlar. Bir şey çıkarmamız lazım ya. Bir şey çıkaralım yani. Yok, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yani çok kötü durumdayız. Aç Ayşe. Bak bize bir şeyler çıkar. Hadi kız. Yok arkadaşlar, Ayşe çok şanssız. Git. Bir daha elleme. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben açacağım. Özel taktiğimle açayım biraz. Yok olmuyor. Özel taktik de işe yaramadı. Berkay açsın iki tane, olur mu? Ya da bir tane açsın Berkay.
yok, bu hesaplar çok şanslı.
Arkadaşlar son bir tane starımız kaldı desem. Beraber tıklayalım en son. Bir daha tıklayın. Tıklayın hadi. Bas. Lan niye hızlı bas?
Oğlum bir tane daha vardı.
Başka hesabımız daha mı var?
Hayır hayır. Basarken bir tane daha basabiliyordun.
He. Şimdi arkadaşlar başka hesabımız kalmadı herhalde. Var mı?
Yok.
Bak bir şuna bakacağım arkadaşlar. Şu hesaba bakacağım. Yok arkadaşlar, bunda da yok. Hiçbir şey de yok. O zaman arkadaşlar video herhalde bu kadarlık mı? Evet, Mortis aldık bunu hesabı da. Bu da iyi, benim eski yeni eski hesaplarımdan yani yeni buldum. Özel indirim diyor. Aa, yüz doksan yüz on dokuza düşmüş. Vay vay vay. Son gün ya. yüz on dokuza düşürmüşler arkadaşlar.
Ayşe senin hesabı bakalım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kötü bir şekilde videoyu sonlandıracağız herhalde. Bakalım. Bunda da hiçbir şey yok.
Yok.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi işte böyle biraz kötü bir açılım oldu desek yalan olmaz bu arada. Kötü bir açılımdı. Ama belki ileride daha güzel bir açılımlar yaparız diye umut ediyorum arkadaşlar. Şunları da bir göstereyim. Güzel bir... Bunlar yeni mi geldi?
Yok bunlar şey, evet yeni geldi ya, indirime geldiler.
Bunlar yeni gelen şeyler arkadaşlar. Ee, Fang skinleri. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar diyorum. Bakalım kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Yani bence gayet yeterli bir dakika. Bir dahakine arkadaşlar belki oyun oynayıp hem de e, sandık açmalı bir şeyler de yapabiliriz sonra. O zaman arkadaşlar başka önerebileceğiniz güzel skin varsa aşağıya da yazabilirsiniz. Belki bir dahaki videoda alırız. Bunu da arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Tabii ki de alacağımı söylemiyorum ama belki alabiliriz. O duruma bağlı bakarız arkadaşlar ona. Yeni bir gördüğünüz gibi Max falan böyle efsanevileri bekliyorum. O yüzden paramı da harcamıyorum. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman Ayşe hadi görüşürüz de arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.